Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel ve çok kolay ilerleyen bir örgü modeli anlatacağım. Ters ve düz örgü bilenlerin bilip herkesin yapabileceği bir örgü modeli. Benim 3,5 numara şişlerim var, orta kalınlıkta bir ipim var. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Modelimiz 17 ilmek, pardon 19 ilmek ve katlarından artı 4 ilmekten oluşmakta. Ben toplamda az bir ilmek sayısıyla modelimize başlıyorum. Ben ilmeklerimi alarak şişime başlıyorum. Çeyizlik yeleklere çok yakışacak bir örgü modeli. İlmeklerimizi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23 ilmek alarak ben modelime başladım. Bir ilmek atıp sıkılaştırdım. Arka sırada ben modelimi kurarak başlıyorum. Kenar ilmeğimizi düz olarak ördük. Kenar ilmeğimizden sonra 2 düz ilmek, 2 ters ilmek, 2 düz ilmek, 2 ters ilmek. Toplamda bu ilmeklerimizi saymıyoruz. 2 ters, 2 düz, 1 ters ilmek. Şimdi burada yine 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters olarak modelimizi tamamlıyoruz. Burada da 2 düz, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Ben bir model üzerinden anlatım yapıyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra 2 ters ilmek, 1 doluyoruz, 2 düz ilmek, 2 ters ilmek, 2 düz ilmek, Bir ters ilmek örüyoruz. Bakın bu ortadaki ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Sağdan sola doğru girip bu ilmeklerimizin hem yönünü hem yerini değiştiriyoruz. Üçünü bir kesiyoruz. Bir ters ilmek daha örüyoruz. 1, 2 düz ilmek, 2 ters ilmek, 2 düz ilmek, 1 doluyoruz. 2 ters ilmek, kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz, arka yüzündeyiz pardon. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2 düz ilmek örüyoruz. Bakın burada bizim 2 tane ilmeğimiz ters. Bu arttırdığımız ilmeği düz olarak örüyoruz. Bizim ilmeklerimizi bu ilmekler belirliyor. Arttırdığımız ilmekleri. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz. 2 ters, 2 düz, 2 ters ördüğümüze göre bu arttırdığımız ilmeğimiz düz. Burada sıra sonuna kadar bu iki ilmek düz, kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada yine kenar ilmeğinden sonra 2 ters ilmek örüyoruz. Burada bizim 2 ters ilmek ördükten sonra bir dolama yapıyoruz. Bir ters örüyoruz. 2 düz örüyoruz. 2 ters örüyoruz. 2 düz. Bakın burada 3, ortada bir tane düz ilmeğimiz var. Bu ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Sağdan sola doğru girip bu ilmeklerimizin hem yerini hem yönünü değiştiriyoruz. Bu 3 ilmeğimizi birden kesiyoruz. 2 düz, 2 ters, 2 düz. Burada bir tersimiz var ve bir dolamayı yapıp 2 ters örüp kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Modelimizin arka sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra 2 düz ilmek örüyoruz. Buradaki bizim ilmeğimiz düz. Bunu da düz olarak örüyoruz. Arttırdığımız ilmeği 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters ve bir ters daha, 2 ters. Sıra sonuna kadar ilmekleri örüyoruz. Bakın bu da arttırdığımız ilmeğimiz. Bunu da düz olarak örüyoruz. 2 düz, 1 kenar ilmeğimiz de düz, pardon.
Çam dalı veya kaz ayağı denilen örgü modeli. Çok eski bir model. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ters ilmek örüyoruz. Bakın burada iki tersten sonra bir doluyoruz. İki ters ilmeğimiz var. İki düz. Modelimiz iki ters iki düz lastikten oluşmakta. Bakın iki düzümüze geldik. Burada bir düz örüyoruz. Bu ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. Sağdan sola doğru girip bu ilmeklerimizi tekrar sol şişimize takıp bu 3 ilmeği birden kesiyoruz. Bir düz örüyoruz. 2 ters, 2 düz, 2 ters, bir doluyoruz. 3 kenar ilmeğimizle birlikte 3 tane ters örüyoruz. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğinden sonra 2 düz ilmeğimiz var. Bakın buradaki 2 tane ilmeğimiz düz. Bu arttırdığımız ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 2 düz, 2 ters. Modeli bizim arttırdığımız ilmeklerimiz belirliyor. 2 düz, yine arttırdığımız ilmeğimiz ters. Kenar ilmeğimiz dahil hepsini düz olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters, 1 doluyoruz, 1 düz örüyoruz, 2 düz örüyoruz. Burada bizim 2 düz, 2 ters. Bakın 3 tane ilmeğimiz var. Bu ilmeklerimizin ilk önce yerini değiştirip sonra sağdan sola girip bu ilmeklerimizi sol şişimize alıyoruz. Bu 3 ilmeği birden kesiyoruz. 2 ters ilmek. 1 ters ilmeğimiz var. 2 ters ilmeğimiz var. 2 düz. 2 ters. 1 düz. 2 ters. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimiz de ortaya çıkmaya başladı. Modelimiz bu şekilden oluşmakta. Söylediğim gibi bakın. Bizim burada ben arttırma yapmamışım. Kusura bakmayın.
Burada bir düzden sonra bakın burada 3 tane tersimiz var. Ters örüyoruz. 2 tane kenar ilmeğimiz de ters. İlk kenar ilmeğimizden sonra 2 düz ilmek örüyoruz. Bakın arttırdığımız ilmeğimiz, buradaki yanındaki ilmek ters. Bu da ters. 2 ters, 2 düz, 1 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimiz hep bu sıraların tekrarından oluşmakta. Bir sıra daha beraber kuralım modelimizi. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters, bir doluyoruz, 2 düz ilmek örüyoruz. 2 ters ilmek örüyoruz, 2 düz ilmek örüyoruz, 1 ters örüyoruz. Bakın şu ortadaki ilmeğimizin bu sırada yönünü değiştiriyoruz. Bu sağdan sola gelip tekrar bu ilmeğimizi sol şişimize takıp 3 ilmeği birden kesiyoruz. 2 düz, 1 ilmek doluyoruz, 2 ilmek ters, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzün, arka yüzündeyiz. Arka sırasında 2 düz ilmek. Burada bizim bakın 2 tane ters ilmeğimiz var. Bu ilmeğimiz, arttırdığımız ilmeğimiz düz. 2 ters, 2 düz. 2 ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz. 2 ilmeğimizi de ters olarak ördük. 2 düz, 2 ters. Bu arttırdığımız ilmeğimiz düz. Modelimiz bu ilmeklerin tekrarından oluşmakta. Ben size bundan yaptığım yelek modelini göstereyim. Bakın bu benim yaptığım şal yaka yelek modeli. Ben bunu daha ince bir iple yaptım.
Cepli. Şöyle yakasını düzelteyim. Çeyizlik yeleklere çok yakışacak bir model. Buraya sığdığı kadar ben size göstereyim. İnşallah beğenmişsinizdir. Benimle birlikte siz de yaparsınız. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.